Analiz Masası'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün tekrardan taktik tahtasının önündeyiz ve Konyaspor Fenerbahçe mücadelesinin maç önü programını çekiyor olacağız. Taktiksel açıdan hazırlanırken bu videoyu benim için en zor hazırlık aşamalarından biri oldu. Çünkü Jorge Jesus'un taktiksel tercihlerinden bahsetmiştik burada zaten. Hani üçlü, dörtlü, altı yedi tane oyuncunun rotasyona girdiği bir dönem yaşıyor Fenerbahçe. Konyaspor'da da benzer bir durum. Özellikle kağıt üzerinde maç önü baktığımız taktiksel yerleşimlerde yatıyor. Çünkü İlhan Palut'un Konyaspor'u dört dört iki, dört iki üç bir gibi farklı formasyonları denediği maçlar var. Oyuncuları farklı konumlandırdığı, görevlendirdiği maçlar var ki bunların başında mesela Rahmanovic geliyor. Kimi zaman tamamen dört dört ikinin Çikalleşi'nin partneri olarak ki Cikalleshi ayrıldı. Onu ilerleyen dakikalarda konuşuyor olacağız. Ya da Rahmanovic'i yine daha sahte forvet ya da yine dört iki üç birin forvet arkasındaki oyuncusu olarak kullandığı maçlar var. Orta sahada Bruno Paz ya da Soner'in değiştiği tercihleri de görüyoruz. İlk on bir tahminleriyle başlayalım. Ev sahibi Konyaspor'dan ki çok fazla kadro içinde rotasyon yapan bir takım değil görüntüsü veriyor Konyaspor. Kalede Sehic olacak. Sağda Ahmet Oğuz, ortada Adil Demirbağ ve Calvo, sol tarafta da Guilherme'nin savunma hattını oluşturacağını düşünüyorum. Önlerinde Amir Hadzi Ahmetoviç ve Soner. Sağ tarafta Mihalak'ın bir sağlık problemi olduğunu söylediler ama M R'ının temiz çıktı. Yine de riske edilmeyeceği bir maç olabilir diye düşünerek sağ tarafta Muriç'in kullanılabileceğini düşünüyorum. Rahmanovic, sol tarafta Bytyqi ve ileri hatta da Cikalleşi'nin satışından sonra Muhammed Demir'i göreceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'de ise üçlü sistemin devam edeceğini varsayarak konuşacağım. Altay Bayındır, Lemos, Attila Szalai, Luan Peres. Sol tarafta bu maçta bir ihtimal yine Alioski'yi görebiliriz. Hani rotasyona girdiği için Fenerbahçe çok da emin olamadığım durumlar oluyor ama Alioski merkezde Arao tercihinin biraz sorgulamıştık bu hafta içindeki programlarda. Arao'nun bu maçta forma şansı bulamayacağı ihtimalini daha yüksek görüyorum. Çünkü merkezi dinamik tutmak Fenerbahçe için sanırım çok daha iyi şeyleri de beraberinde getiriyor üçlü sistemlerde. Bu yüzden Crespo İsmail ikilisinden birinin bu maçta yerinin Zajc'la değişebileceğini düşünüyorum ama partneri konusunda da yine İsmail Crespo devam edebilir. Sağ tarafta bu sefer Ferdi Kadıoğlu oynayabilir ki hem antrenmanlarda hem de son maçta sonradan da girmeyerek dinlendirildiği bir dönem var. Sol tarafta Diego Rossi, ileride Enner Valencia ve sağ tarafta da Emre Mor'u Fenerbahçe'nin sahaya çıkaracağını düşünüyorum. Bu maçı taktiksel olarak değerlendirdiğimizde hangi takımların nerede eksileri devreye giriyor noktasında şunları söyleyebiliriz. Özellikle Konyaspor cephesinde ya maalesef şöyle bir şey var. Biraz kendimizi tekrar ediyor gibi olabiliriz. Fakat Fenerbahçe'nin kadro yapısına baktığımız zaman zaafı olabilecek bir bölge göze çarpıyor. Yani Gustavo Henrique de oynasa, Mauricio Lemos da oynasa Fenerbahçe'nin stoper hattındaki sağ taraf rakip takımların etkili kanat oyuncuları için bir maden aslında baktığımızda ki Rakiplere baktığımızda maç içerisinde bu Adana Demirspor'da olsa, Avusturya Wien'de olsa hiç fark etmez. Fenerbahçe'nin sürekli zayıf karnını kullanmaya çalıştıklarını görüyoruz ve Fenerbahçe'nin yediği gollerin de genelde bu oyuncuların bireysel hatalarından geldiğini görüyoruz. Adana Demirspor maçında da, Avusturya Wien maçında da yine Lemos'un yaşadığı belirli sıkıntılar vardı. Lemos çalkantılı bir performans sergiliyor. Yani Adana Demirspor maçının ilk yarısında gerçekten kendisinden beklenenden daha üst düzey bir performans gösterirken ikinci yarıda gerçekten dağıldı ve Onyekuru özellikle çok fazla zorlamıştı. Ve burada da Konyaspor'da Bytyqi faktörü var. Özellikle Bright Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu'na göre işin savunma tarafında çok daha iyi bir oyuncu ve rakiplerine fiziki anlamda çok iyi bir üstünlük kuruyor gerçekten. Ama ben bu maçta Ferdi Kadıoğlu'nun kullanıldığını düşündüğüm senaryoda Bytyqi'nin o tarafta bir tık daha rahat edeceğini düşünüyorum. Bu yüzden yine Mauricio Lemos ile olan eşleşmesi çok çok kritik olacaktır. Burada Attila Szalai'nin partnerine nasıl yardım ettiği önemli olacak ve merkezde Fenerbahçe'nin savunma yerleşiminde o pres kırıldıktan sonra kanat oyuncularına yakın olan merkez oyuncularının kendi takım arkadaşlarına yardıma gittikleri ve alanları, pas opsiyonlarını, şut tercihlerini ne kadar kapadığı önemli bir rol oynayacak gibi duruyor. Burada yine önemli olan bir başka nokta Konyaspor cephesinde yine her zaman olduğu gibi Fenerbahçe'nin maçların ilk bölümlerinde yaptığı ön alan presinden bahsetmek gerekiyor sanırım. Ve burada Konyaspor'un bu presi paslarıyla delebilecek bir oyuncusu var. O da Amir Hadzi Ahmetoviç. Bence bu ligin en değerli oyuncularından bir tanesi. Hatta büyük takım yapmasını beklediğim oyuncularından bir tanesi. Ve bu sefer Konyaspor kanatlarında bu pasları değerlendirebilecek ve hızlı çıkışları yapabilecek oyuncular da var. Yani Mihalak'ın sağlık durumundan bahsetmiştik M R temiz çıksa da ama yani yine de burada Mihalak oynarsa da, Muriç oynarsa da bu hızlı çıkışları değerlendirebilecek oyuncular var. Bu yüzden Fenerbahçe'nin kenar stoperlerinin ve kenar beklerinin Konyaspor'un hücum gücüne ekstra dikkat etmesi gereken bir maç olacak. Böyle anlatıyoruz tabii ama bir yanda Konyaspor'un da şu an üç maçta dört gol atmış ve hücum anlamında çok iyi performans sergilemeyen bir takım olduğunu söylemekte fayda var. Ama yine de Fenerbahçe'nin olası savunma zaaflarını, maç içerisindeki kopmaları değerlendirebilecek bir ekip kesinlikle. Fenerbahçe'nin hücum planına baktığımızda burada değinmemiz gereken şey şu an Konyaspor'un üç maç sonunda ligde hiç gol yemeyen iki takımdan biri oldu. Diğeri de Başakşehir. Konya şu ana kadar savunma anlamında gerçekten çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Ve bence bunun mimarlarından bir tanesi de kesinlikle Calvo. Özellikle Abdülkerim Bardakçı'nın ayrılışından sonra orayı çok iyi doldurduğunu düşünüyorum Konyaspor'un. Ve yine bu ligin bence en değerli kalecilerinden biri İbrahim Sehic de Konyaspor'un bu kalesini gole kapama noktasında en değerli parçalarından bir tanesi. Bence Fenerbahçe'nin hücumunu bu maç her zaman olduğu gibi sezona müthiş formda giren Enner Valencia üzerinden değerlendirmemiz lazım. Çünkü Enner Valencia ne kadar formdaysa, hücum tarafında ne kadar hareketliyse ve savunma oyuncuları ne kadar yorabilirse, savunma dengesini ne kadar bozabilirse ki böyle anlata anlata Valencia'yı götürebiliriz. Fenerbahçe'nin diğer oyuncuları özellikle merkeze kat etmeyi seven, ortadan ceza sahasına koşu atmayı seven ya da Diego Rossi ve Emre Mor gibi sürekli içeri konumlanmayı ve arkaya koşu atmayı seven oyuncular için çok değerli bir parça Enner Valencia. Sadece kendi gol yetisini, ekmeğini böyle taştan çıkarmıyor, arkadaşları için de önem arz ediyor.
Miha Zajc her zaman olduğu gibi çok çok kritik. Fenerbahçe'nin bitirici orta saha oyuncusu. O da sürekli koşularını bir şekilde ödülünü alan ve çok skorer bir performans sergileyen bir oyuncu hepimizin bildiği gibi. Bu yüzden çok çok önemli olacaktır. Avusturya Wien maçından sonra dün sevgili Orhan abiyle de burada Borges programında konuşurken ufak bir zafiyetten bahsetmiştik. O da Fenerbahçe'nin bu üçlü düzendeki kenar oyuncularının oyun kurulumuna Jorge Jesus'un da isteğiyle çok fazla dahil olmaları. Bu yüzden Bright Osayi Samuel bence bu takımın en değerli parçalarından bir tanesi. Fakat toplu oyunda özellikle kenarları genişletirken oradaki oyun kurulumunda teknik kapasitesi biraz daha düşük olduğu için Fenerbahçe'ye sıkıntı yaratabilen bir oyuncu oluyor top sağ tarafa döndüğü zaman. Bu yüzden iş çok fazla Ezgjan Alioski'nin üzerinden dönmeye başlıyor. Bu maçta Ferdi Kadıoğlu'nun sahada oynaması özellikle Fenerbahçe oyunu Lemos tarafından kurarken ya da Miha Zajc, İsmail Yüksek hiç fark etmez. Artı bir pas opsiyonu ve artı bir hücum opsiyonu olması Fenerbahçe için bu maçta daha değerli olabilecek şey. Çünkü Guilherme de hücumu savunmadan daha fazla seven bir bek oyuncusu. Bu yüzden burada Emre Mor ve Ferdi Kadıoğlu ikilisinin özellikle Guilherme'nin ileri çıkışlarında Emre Mor ortaya kaydığında Ferdi'nin bu alanı kullanması ve olası ikisinin hemen Avusturya Wien maçına gidelim. İrfan Can Kahveci ve Bright Osayi Samuel'in birbirlerini kaçırarak çizgiye indirdiği sekansları çok fazla gördük. Aynısı yine Guilherme'nin arka tarafında Ferdi Kadıoğlu ve Emre Mor özelinde de dönebilecek bir şey bence. Bu yüzden Fenerbahçe'nin hücum planları arasında oyunun çoğunlukla soldan götürmek yerine, yani Luan Peres topu çok iyi kullanan bir sol stoper son dönemde çok çok formda. Ezgjan Alioski oyun kurulumunda en iyi beklerden bir tanesi zaten. Ama tüm yükü buraya yıkmak yerine Fenerbahçe'nin artık bu maçta Ferdi'yi kullanma ihtimaliyle beraber birçok farklı opsiyonu da olabiliyor. İsmail Yüksek ve Crespo oyun kurulumunu Miha Zajc ya da Mert Hakan Yandaş gibi yapabilecek, belki o düzeyde en azından yapabilecek oyuncular değil. Ama yine de bu maçta Zajc'ın da olası eklenmesiyle beraber Fenerbahçe hücumu üç farklı yerden de kurabilecek bir yapıya sahip oluyor. Burada neyi değerlendirdik? Fenerbahçe'nin olası Enner Valencia'nın stoperleri üzerine çekmesiyle Emre Mor ve Diego Rossi gibi koşu yapmayı seven oyuncuları ödüllendirmesi olabilir. Yine Ferdi'nin ve Alioski'nin üzerinden kurulacak oyunlar ve merkez koşularını ödüllendireceği şeylerden bahsettik. Konyaspor cephesinde de Mauricio Lemos özelinde Konyaspor'un sol taraftan yapılan hücumları nasıl kullanacağını ve özellikle Fenerbahçe'nin ön alan baskısını Amir Hadziahmetovic'in de paslarıyla nasıl deleceği iki takımın da hücum planları arasında yer alabilecek bir maç. Bu incelemenin de burada sonuna geliyoruz. Her zaman olduğu gibi yani Fenerbahçe için değişik bir fikstür. Adana Demirspor'da çok etkili bir takımdı. Konyaspor'da ligin dinamik ve sert takımlarından, değerli takımlarından bir tanesi. Bu maçta bizim neler beklediğini çok çok merak ederek videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki maç önü analiz videosunda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.